Allah bizi sevmesine rağmen bize zarar veren varlıkları niçin yarattı?
Değişik bir soru. İstiyoruz ki biz hep her taraf cennet olsun. Dünyanın cennet olmasını arzu ediyoruz şahsen. Dünya cennet değil. Her şey zıddıyla biliniyor. Her şey zıddıyla bilindiğinden dolayı da iyinin kıymeti kötünün olmasıyla ancak bilinebilir. Kötü iyiyle bilinir. İnsanlar da öyle. Hep iyi insanlarla beraber olduğunuz zaman iyi insanların kıymeti bilinmez. Diyelim ki bizim de iyi varlıklarla, evcil hayvanlarla diyelim, sevdiğimiz yaratıklarla beraber oluyoruz. Onlar bize bir huzur, bir lezzet veriyor. Onların kadir ve kıymetleri zararlı hayvanları belki bizlere musallat olmasıyla, onlardan korkmamızla iyilerin kadir ve kıymetini anlamış oluyoruz. Onların da tabii ki ekolojik denge içerisinde mutlaka bir yerleri var. Allah hiçbir varlığı olmazsa olmaz prensibine göre yaratmış. Bir coğrafyada bir kısım canlılar varsa oradaki bitki örtüsü, hayvanlar arasındaki denge, oksijenin sağlanması vesaire, yani oradaki dengenin sağlanması adına o hayvanların ve bitkilerin olması lazım. Biz onları yok etmeye çalıştığımızda ekolojik dengeyi bozmuş oluruz ve orada farklı hastalıkların, farklı canlıların daha fazla ortaya çıkmasına sebebiyet veririz. Mutlaka Rabbimiz yaratmış olduğu her bir canlıda hikmetler gizlemiş. Bizim bildiğimiz veya bilmediğimiz hikmetler var. Bu hikmetleri düşünüp ona göre hareket etmemiz gerekmektedir. Biraz böyle bilimle az meşgul olursak ne manaya geldiğini bunun ekolojik denge içerisinde hangi canlının ne ifade ettiğini orada çok rahat bir şekilde görürüz. O zaman da çok rahat bir şekilde Allah'ım sen en büyüksün, sen her şeyi bilerek yapıyorsun diye ne yaparız? Rabbimize karşı şükranımızı, Allah'ın büyüklüğünü arz etmiş oluruz.